Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Usta Oyuncular kanalından Batuhan.
Salak
Arkadaşlar bugün yanımda Kaan'la Göktürk var. Yani Kaan şu an saçma sapan hareketler yapıyor arkadaşlar.
kendini bir şey zannediyor.
Şimdi yeni bir kan katıldım.
Mobizen.
Asker edeceğim. Sizlerle oynayacağım.
Yanlış mı?
Salak salak hareketler yapıyorum.
Mobizen.
Arkadaşlar ejderi açacağım. O zaman size bir video daha gelecek.
Mobizen.
Şimdi asker ediyoruz.
Ben de yapıyorum.
Arkadaşlar kardeşlerimin sesi gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Hepsi salak.
Biliyorum.
Şimdi ya.
Biliyorum. Biliyorum. Tamam.
Şimdi 110 oldu. Biraz kadar.
Ben de Clash of Clans oynayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar Kaan diyor ki niye şifacı etmediniz? Benim burada şifa edecek gibi bir yerim yok. Sadece şu an kışla 8. level şeyde yapabiliyorum.
Arkadaşımız Göktürk'te Clash of Clans oynuyor.
Evet arkadaşlar. Onun köyü de şöyle saçma bir köy ben yapmıştım.
Merhaba arkadaşlar.
121 121 level.
Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız.
Değil mi?
Şu köye bir bakalım 6003 var.
Konuşma. Arkadaş.
Ama çok iğrenç bir köy çünkü her şey dışarıda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. 13 level zaten.
Kara iksir sonrası.
Kara iksir bile dışarıda arkadaşlar.
Oo, çok hızlandım. Arkadaşlar yanımda onlar da video çekiyor.
Aslında bunun bir taktiği var Batuhan. Kara iksiri dışarı koydun mu rakipler kara iksiri almak istediğinde hemen alıp gidiyorlar.
Ben Kaan hiç bilmedim, sağ ol. Salak bir çocuk arkadaşlar. Abi yapma.
Hadi hoşça kal, kapatıyorum.
Arkadaşlar saldırı yapacağız sizlerle.
Ben de yapmayı düşünüyorum.
Aa, biraz duracağız şimdi.
Şunları.
Arkadaşlardan size abimin köyünü göstereceğim.
Mala benziyormuş.
Aynen Kaan gibi arkadaşlar.
Sen nesin?
Lan klan savaşı
Kaan'a.
La o benim.
başlatın.
Dur şu an. Hayır.
Arkadaşlar şimdi bakıyorum. Madenci 2 level arkadaşlar.
Git kendini üstüne al.
Efe saldırıyorum lan. Buna saldırıyorum. Bu köye saldırıyorum.
Abu.
Kim yener?
Bence şöyle bir saldıralım biz. Baba. Şu an saldırıyoruz arkadaşlar.
Başka videomuzda görebilirsiniz.
Hayır görme.
İnternete atacağız arkadaşlar bir video.
Ben varken aslı olmaz.
Biz bu videoları tabii ki internete atacağız.
Atmazsak olmuyor.
Yani atacağız tabii. Arkadaşlar yeni bir köy düzeni yaptım. Şimdi sizlere önemli bir köy düzenini göstereceğim. Tasarım düzenini hepsini.
Kim yeniyor sence? Arkadaşlar ben yeniyorum galiba.
Pardon arkadaşlar.
Şimdi şu belediye binasını ortaya.
Tam orta olmadı ama.
Arkadaşlar kara iksir koruma yöntemi de var tabii ki de. Onu da size istiyorsanız şöyle göstereyim. Nerede lan kara iksir koruması?
Bu da benimdir.
Şunu buraya koyacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra iksir falan, kara iksir falan şöyle şöyle.
%100 verdi.
Şöyle şimdi
Yani.
Acaba annesinin telefonu.
böyle, böyle yapacaksınız. Diyeceksiniz bu mu ama şeyler iş yapıyor yani.
Bak çocuğunkisi böyle çok garip bir köy.
Nasıl bir çocuk acaba? Barbar kralını da buraya koyacağım. Tabii ki yanlara da o yana havan.
Barbar Kral kaç kara eksik? Arkadaşlar.
Bu yana da bu belediye binasında bir ara oraya alın yani.
Efendi arkadaşlar.
Arkadaşlar benim 108 tane mor yani 6.
Allah savaşı başlasın.
seviye duvarlarım var.
Lan baş savaşı.
Şimdi kuzenlerim böyle salak salak hareket yapıyor arkadaşlar.
Savaşı başlatın.
O yüzden özür dilerim sizden. Şöyle yapacağız.
Tüm.
Arkadaşlar şöyle savunma bu köy arkadaşlar, yani belediye bina falan koruma.
Saldırı zamanı Zaten istemem. Efe 200 aldım.
Fake. Bu aralar arkadaşlar bizim mahallede fake'ci çok kişi var yani, değil mi Göktürk?
Yani. Savaşa.
Evet. Şimdi bir
Efsane.
şöyle Samsung telefondan oynuyorum arkadaşlar. Şöyle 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 bir de buraya yapacağım aynısından.
Arkadaşlar şu an ne yaptığımı hiç bilmiyorum.
Hadi lan. Bir oraya koyacağım.
Mücadele alayım. Beni yeneyebilecekler mi? Ben mücadele alayım.
Bir tane de buraya.
Başla.
Şimdi bir de şöyle.
Oo, köyüme birisi saldırıyor.
Evet. 2. Şimdi de buraya arkadaşlar.
Köyümü yenebilecek misiniz lan?
Böyle bir şey.
Başladı.
Şimdi de şunları da tabii ki içeri almak da önemli arkadaşlar.
Evet, şimdi bir tane köy
Abi çok iyi ya.
Minarede oynadı.
yapacağız. Şimdi
Minası da mı oynuyor?
Evet, minarede oynadı.
şöyle bir şey.
Ben oynamıyorum.
Arkadaşlar Kağan telefon alamadığı için
Lan Doğan bile oynuyor. Ben niye oynayamıyorum?
Ağlıyor.
ağlıyor.
Demeli.
O yüzden Kağan yani arkadaşlar Kağan biraz kafamı gördü.
Lan bir büyücü ve bir devlen saldırdı.
Evet arkadaşlar.
Çok malca bir şey.
Salak gibi köy düzeni, Allah belanı versin.
Oo, klana birisi mi katılmış yine? Balan balan.
Şuraya bir tane de onların için buraya yapacağım. Çünkü kare iksir falan.
Ya ben duyuyorum. Balan balan.
Şuraya.
Ben bilmiyorum ki. Balan bulan mıydı lan?
Şimdi bu havanı da şuraya sığdırabilseydik.
Balan mı? Ben en alttan.
Ama sığmıyor. Şimdi 5 level duvarlarda.
Ben 31.yim.
Ondan sonra şuralardan evet.
En sonuncu 42.
Hop şöyle.
Kan.
Şöyle.
Ne?
Balan bulan.
Daha da zaten savunmamız kalmadı arkadaşlar.
Köyü buymuş adamın ama.
Salak gibi köy düzeni.
Hangisi?
Ayrıca Kağan telefonu alamadığı için bile şey yapıyor.
Yani ben yeni köy düzeni yapacağım ya.
Baba.
Kalemun gibi bir şey bulmuştum.
Evet.
Arkadaşlar biz şimdi şey gittik. Efemgil'in bahçeye arkadaşlar dışarıya.
Dışarıdaydık.
Efe'mi kim tanıyacak?
Sus Kağan.
Diğer videolarımızda var bana.
Ya.
Gittik işte. Dedemin yerine. Arkadaşlar bir de baktık ki bu kelamun gibi bir şey var. Bir korktuk, bir kızları korkutmaya başladık. Bunlar da böyle korktu. Ama en sonunda da tabii biz korktuk. Yani bir oraya bir dışarı kaçmaya çalışıyoruz. Bir oraya kaçıyoruz. Yani değişik bir şey oldu arkadaşlar yani.
Batuhan bir tane iksir, bir tane altın madeni sıra sıra koysana.
Evet çok iyi olmaz. Yani benim sevdiğim köy düzeni öyle olmaz.
30 bunu yere dur.
Hoppa. Hoppa. Şöyle.
O bombalar.
Hadi.
Bombalar, bombalar.
Tamam. Evet.
Bombalar.
Tamam. Bir tane de bundan buraya.
Ne?
Bir tane de bundan buraya.
Ne?
Yine yendim.
Bir tane de şuraya şöyle.
Sağ köşelere koysaydın ya.
Adamlar hiç beni yenemiyor.
Bir tane de şuraya. Tabi duvarımız yine kaldı. Şimdi biz bu duvarlarla ne yapacağız?
Hayır, hayır, hayır.
Ne yaparım biz bu duvarlarla?
Büyücü kulesi ne olacak?
Hadi. Bu savaş nasıl başlatılıyor?
Arkadaşlar Göktürk Şansölye Klan Savaşı nasıl başlatılıyor?
Peki.
Lider veya yardımcı lider başlatıyor Göktürk arkadaş. Yani sen başlatamazsın.
Çok bilmiş.
Ben başla.
Saldırmam istiyorum.
Lan hiç kimse bana saldırmıyor.
Kağan niyeyse hep havadır.
Oo, kim bana saldırıyor? Yine gelinmesin ama.
Biz de bunları korumaya alırız kardeş.
Oo, deliyorlar mısın bana? Oo, hep çok.
Böyle bir çözüm. Bunu kafadan yaptım arkadaşlar. Şarjımız bitmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve özellikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Sakin.